Evet, herkese hayırlı günler. Bugün size et bulyon yapımını göstereceğim. Benim burada 3 parça incik eti vardı. Bunları geceden birkaç defa yıkadık, suyunu süzdük. Böyle bu şekilde ilikli kemik veya sadece ilikli kemik de olur. Kasapta nasibimize bu kalmış. Biz de bunu aldık. Böyle ilikli kemikler. Bunu 3-4 defa yıkadık, suyunu süzdük, kanından tamamen arındırdık. Tenceremize aldık, üzerine basacak kadar su koyduk ve kaynamaya bıraktık. Şimdi bu kaynadı. Üzerine acı köpüğünü de aldım tabii ki. Bu tabii birazdan yine birikecek o acı köpük. Şimdi bunun içerisine ben 2 adet orta boy, bunları böyle ortadan yardım, koparmadım. Soğan ekleyeceğim. 2 adet burada iri havucum var. Bunları böyle doğradım yuvarlak yuvarlak. Bunları da içerisine ekleyeceğim. Burada yazdan kuruttuğum defne yapraklarım var. 5 adet. Bunu da içine ekleyeceğim. Ve tabii ki yarım yemek kaşığı şöyle tane karabiberim var. Bunu atmaya da bilirsiniz ama kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi bu yaklaşık 5 saat rahat kaynayacak. Böyle hafif bir jelimsi kıvam alana kadar. Daha sonra süzdürme işlemine geçeceğiz. Bunu suyu esildikçe üzerine dolduracağım. Ki o ilik yağ tamamen çıksın diye. Tabii bu arada kapağımızı da kapatalım. Birazdan kapağımızı biraz kenarlayacağız ki taşmasın diye. Evet, yaklaşık 3,5 saattir kaynattığımız kemik suyumuzun içerisine şimdi bir dolu yemek kaşığı ben tuz ekleyeceğim. Bu tamamen damak zevkine göre. Sizler biraz daha fazla da ekleyebilirsiniz ama bence gerek yok. Çünkü yemeklere eklediğiniz zaman zaten yemeğe tuzunu atacaksınız. O yüzden çok fazla da gerek görmüyorum. Şimdi bunu yaklaşık 1-1,5 saat daha kaynatacağız. Daha sonra zaten bu jelleşti aslında. Evet, tuzunu attıktan sonra yaklaşık 1 saat daha kaynattım. Şimdi ben bunun içerisinden etlerimi alacağım. Daha doğrusu etlerini kemikten ayırıp kemikleri tekrardan suyun içerisine atacağım. Çünkü çok fazla etin erimesini istemiyorum. Buradaki asıl hedef zaten kemik suyu çıkarmak, eti heba etmek değil. Evet, tabii süzgecim kaldırmadı. Maşayla alacağım. Evet, görüldüğü üzere bu incik. Bunu şimdi et kısmını alıp kemiğini tekrardan suya ilave edeceğim.
Ve biraz daha kaynatacağım. Toplamda 3 parçaydı zaten. Hatta ayrılmış bile burada. Evet, etimizi ayıkladık. Kemiklerimizi geri getirdik. Etsiz bir şekilde içine attık. Görüldüğü üzere ilikleri falan düşmüş ve kaynatmaya devam. Evet, yaklaşık 5-5,5 saatin sonunda et suyumuz hazır. Bu biraz soğuduktan sonra kendi kendine jelleşecektir. Çünkü çok uzun bir süre kaynattık. Evet, yaklaşık 5-5,5 saat boyunca kaynattığımız et suyumuzu süzüyoruz. Evet, et suyumuzu kasemize aldık, soğuttuk. Şimdi bunu poşetleme zamanı buzluk için. Birer bardak olaraktan ben bunları poşetlere dolduracağım ve buzluğa kaldıracağım. Daha sonra kullanmak için. Böyle bu şekilde bir ölçeğimiz bir su bardağıdır. Birer su bardağı olarak benim için gayet yeterlidir. Kilitli poşetlerimiz, ağızlarını böyle kapatıyoruz. Havasını almayı unutmuyoruz tabii ki bu arada. Ve çektiğimiz zaman kapanmıştır. Bunu böyle bu şekilde kenara alıyorum, hepsini doldurup daha sonra buzluğa göndereceğim. Evet, benim toplamda 8 poşet et suyu çıktı. 4,5 litre su koymuştuk haşlarken. Geriye yani 2 litre su kaldı. 5 saatin sonunda haşlaya haşlaya 2 litre su kaldı. Ve toplamda 8 poşet et suyum çıktı. Ben şimdi bunları buzdolabına göndereceğim. Her birinde birer su bardağı et suyu var. Yemeklerimize katmak için bunları değerlendireceğiz. Fikir bizden, yapması sizden. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız, ufak da olsa bir yorum yazıp abone olmayı da unutmazsanız bizler de seviniriz. Gerçekten kokusu şu anda muhteşem. Biberi at, limonu sık ve direkt iç. <laughs> O kadar yani. Dua eder, dua bekleriz.